Emek olmalı ki bereket gelsin. Evime, yurduma huzur Allah'ım. Emek vermeyenler bizi ne bilsin? Eşime, dostuma huzur Allah'ım. Gariban yurdumun yiğit adamı, bereket onunla bulur adını. Emek verip öyle alır tadını. Ocağıma huzur, huzur Allah'ım. Biz böyleyiz ağam, özümüzdeyiz. Buyur bir ekmek ye, sözümüzdeyiz. Şaşırmadık, aynı izimizdeyiz. Yurduma, yurduma huzur Allah'ım. Selam olsun. Emek olmalı ki bereket gelsin.